Herkese merhaba. Lens takmayı sevdiğinizi biliyoruz. Keşke şu takma sıkıntısı olmasa, değil mi? Evet, çok problem çekilen bir durum. Bu yüzden Euphoria Lens olarak size böyle bir video çekmek istedik. Lens takmak için bilindik iki tane yöntem var. Parmaklarımızı kullanarak takacağız ya da bir lens takma aparatı kullanacağız. Bugün size ikisini de göstermek istiyoruz. Bu videoda bana eşlik etmesi için Euphoria Lens'ten New York and Jade'yi tercih ediyorum. Önce bir tanesini parmağımla takacağım. Burada önemli olan kısım ellerimizin temiz olması. Tek kullanımlık kağıt havlularla elimizi kurulamamız lazım. Normal havluyla olmaz.
Temiz lens suyumuzdan lensimizi parmağımıza yerleştiriyoruz. Diğer parmağımızla gözümüzü açıyoruz. Lensi gözümüzün beyaz kısmına yerleştirdikten sonra lensimize bakıyoruz ve lens göz bebeğimize oturmuş oluyor.
Diğer lensimizi aparat yöntemiyle takacağız. Bu sefer ellerimiz evet temiz olmasına çok gerek yok ama aparatlarımızın temiz olması gerekiyor. Göreceksiniz aparatların bakın uçlarında şu şekilde plastikleri var. Kaymaması için önemli. Biri kıskaç gibi, biri de lens için yuva görevi görecek. Kıskaç olanla temiz olan lensi lens kabından alacağım. Lensi bu şekilde kıstırıp aldım ve çok kolaydı. Özellikle tırnağı uzun olanlar parmağıyla lensi takmakta zorlandıkları için direkt bu yöntemi kullansınlar. Bunu lens yuvasına yerleştiriyorum. Hiç parmak yok. Gözümü açıyorum. Başka bir yere bakıyorum. Lensi gözüme yerleştirdikten sonra lense bakıyorum. Şu anda lensin o kalan suyunu görüyorsunuz. Ve bitti. Yanma, batma, hiçbir şey yok. Yine bununla lensimizi çıkartabiliriz. Aparatımla lensimi kıstırıp çekiyorum. Sadece bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.